Anlat abi, yanaş sen de. Gel, sesimiz duyulsun.
Şimdi şöyle bir sıkıntı yaşadık. Asperox'u aldım. Amortisörler ve yağ olan kısımlara sıkıp yıkamaya girecektim.
Sıktı.
Sonra dedim ki şuralara da bir vurayım. Vurduktan sonra siyah granaj kısımları şimdi görüldüğü gibi böyle akıntılar, Kenan şuradan göster abi. Akıntıları görüyorsun.
Maşallah.
Asperox'un bize yapmış olduğu kazık. Geldik Mehmet abiye.
Evet.
Mehmet abi de Formula X
Tıt tıt.
ürünü var. Bu ürünle,
Görelim bir daha.
İstemiyoruz.
bu mucizevi ürünle şimdi deneme yapacağız.
Geliyor. Formula X'in plastik renk onarıcısı. Şöyle bak mesela şöyle göstereyim.
Mehmet abi Üsküdar Bulgurlu'da, ben ta karşıdan geliyorum.
Evet. Şöyle.
Levent'ten.
Şöyle. Konu kapanacak. Bir tane süngerle yedire yedire bunu sileceğiz. Süreceğiz. Öncesi sonrası. Ve bu şekilde kalacak bu. Yedirin güzelce.
Bunu tabii bir de
XCity'nin de şeyi gayet güzel bu arada, plastiği. Hemen anında aldı. Bak, mis gibi.
evet, içine içine alıyor değil mi abi?
İlk günküne dönecek tabii. Süngerle yedire yedire
Ayna gibi oldu yalnız, bak kamerayı da alıyor.
Evet. Vallahi bravo.
kuruyacak. Birkaç saat sürer kuruması. Yağmurda yapmayın.
Yok.
Ama yağmurlu, tozlu falan olmasın. Güzel bir günde öyle uygulayın. Güzel yedirerek bir süngerle olur. Ondan sonra birkaç saatte girmeyin. Kendisi o şey iyice kurusun. Kuruduktan sonra bitti. Bak buralara falan da sürersin.
Her yerine süreceğim ya. Her yerine süreceğim.
Basitçe ilk günkü haline döndürecek.
Görüyor musun? İlk günkü haline geldi.
Şimdi motorun fiyatına 20 bin lira ekledik. <laughs>
Buna da sıktık Asperox'u.
Bunda rengini açar.
Kararma var.
Bunda rengini açar bu.
Neyle açacağız? Ne var?
İşte aynı ürünü açarsın. Açtı işte bak, gel buradan bak, gel buradan bak, gel buradan bak.
Aa, harbiden açtı. Açtı açtı, gördüm gördüm. Camı açtı.
Bak, motosiklet şampuanıyla yapacağız bu işi tabii.
Ha.
Bu plastik renk onarıcısı. Buradaki buğulanmayı da alacağız. Şuradan bir parça yapayım mesela. Şurada net görün.
Ürünü bir daha göster abi şöyle. Tam mucizedir.
Soruyorlar bu videodaki kaç diye. Bu 50 milim. Bu elimdeki. <clears throat> Şimdi şöyle birazcık sürelim herhangi bir yerine. Hemen şöyle ince bir tabaka yapayım. Bunu şöyle parmakla ince
Bak arkadaki sepet kaskın ışığı gözüküyor.
Kaskın rengi çıktı ortaya.
bir tabaka yapın böyle parmakla. Tamam mı? Ve bunu kendi kendine kurumaya bırakacaksınız böyle. Düz yaptıktan sonra. Tamam mı? Kendi kendine kurusun bu. Düz olarak yapın ama parmağınızla.
Evet bak gözüküyor şurada abi zaten.
Hı hı.
Şu bir de şuradan içeriden bakayım.
Dışarıdan oldu. Buradan sıktın herhalde değil mi şeyi?
Evet. Evet evet.
Asperox. O düzeltir. Şöyle ama işte bir eldivenle mi artık burada parmak izi kalmayacak şekilde.
Tam şurada. Tam şöyle.
Plastik eldivenle daha güzel olur.
Plastik eldivenle daha iyi olursa onunla yaparsın.